Bakım faaliyeti için Hırvatistan'a giden iki yangın uçağından biri kaza kırıma uğradı. Uçağın pilotu Hasan Bahar şehit oldu.
Yangın vardı. Aydın tarafında.
Orman Genel Müdürlüğü'ne ait yangın söndürme uçakları planlanmış bakım faaliyetleri kapsamında on iki Kasım Çarşamba günü Çanakkale'den Zagreb'e doğru hareket etti. Meteorolojik şartlar nedeniyle uçaklar geceyi Rijeka Havaalanı'nda geçirdi. Uçaklar on üç Kasım Perşembe günü Zagreb Havaalanı'na gitmek için yeniden havalandı. Yoğun hava muhalefeti sebebiyle uçaklar geriye dönüş kararı aldı ancak uçaklardan birisi yeniden havaalanına dönerken bir diğer uçakla irtibat kesildi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı yaptığı paylaşımda uçağın düştüğünü ve pilot Hasan Bahar'ın şehit olduğunu açıkladı. Pilot Hasan Bahar'ın İstanbul Avcılar'daki baba ocağına ise şehit haberi ulaştı. Şehidin evine ve sokağına Türk bayrağı asıldı. Şehidin yakınları ve komşuları aileye taziye ziyaretlerinde bulundu. Şehit pilot Hasan Bahar, Ağustos ayında da Muğla'nın Yatağan ilçesinde yaşanan uçak kazasından yaralı olarak kurtulmuştu.
Yangın vardı. Aydın tarafında. Buradan geçmiş.